altmıştan fazla ülkeye yüzde doksanın üzerinde ihracat oranıyla geleceğin yüksek teknolojilerini robot ve simülasyon sistemleriyle dünyayla buluşturuyoruz. Ar-Ge yatırımlarımızla sadece bugünü değil, yarını da inşa ediyoruz. Turquality programı kapsamında yer alan Türkiye'nin en hızlı büyüyen teknoloji şirketlerinden biri olarak altı kıtada yeni nesil teknolojiler üretiyor, yarının çözümlerini bugünden hayata geçiriyoruz. Ödüllü projelerimizle değer yaratıyor,
D O F Robotics Turkey.
dünyaca ünlü markalarla işbirliği yapıyoruz. Mission Moon'la uzayı keşfediyor, Monster Jam'le heyecanın tam ortasında nefesleri kesiyor, Angry Birds'le eğlenceyi gerçek dünyaya taşıyor, The Smurfs'le masalsı bir dünyanın kapılarını aralıyoruz. Ve şimdi Güney Amerika'nın ilk Flying Theater projesiyle sınırları aşıyoruz. İşte bu D O F Robotics'in imzası. Tüm bu başarıların kalbinde İstanbul, Amerika ve Avrupa ofislerimizde görev yapan yüzden fazla profesyonelimiz dört bin metrekarelik üretim alanımızda geleceği tasarlıyor ve dünyayla buluşturuyor. D O F Robotics, hayallerin ötesine uzanan teknoloji.